Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte kombin önerileri 2 videosu olacak arkadaşlar bu video. Evet arkadaşlar, uzatmadan başlayalım. Şimdi ilk kombinim yüklediğim. Çok güzel bir kombin arkadaşlar, denemelisiniz. Arkadaşlar malzemeleri yılbaşından böyle bir eldiven ve tacı var. Ve pet güncellemesinden bir gözlük ve yılbaşından yine bir saç. Arkadaşlar bir de diğerleri normal. Bu arada arkadaşlar bu ayakkabısı olmayanlar bu kombini yapamazlar. Arkadaşlar bu kombine çok uygun bir eşyam var benim. Göstereceğim şimdi. Tara, bir da alayım. Evet arkadaşlar, çok güzel oluyorum bununla. Köpek balığım çok tatlı değil mi arkadaşlar? <laughs> Arkadaşlar bir önceki videom uzundu arkadaşlar. Özür dilerim uzun olduğu için. Tara, çok tatlıyım arkadaşlar. Ama bunu yapmayacağım ben. Çünkü afacanı büyütüyorum şu an. Aslında karnı adamı büyütsem. Siz seçin arkadaşlar. Tatlış çok tatlı arkadaşlar. Bana güvercin geldi. Ve o çok tatlı. Adını tatlış koydum. Evet arkadaşlar. Şurada afacan var. Afacan mı tatlış mı? Tatlışı büyütmeyeceğim arkadaşlar. Büyüteceğim ama daha sonra. <laughs> Daha sonra arkadaşlar. Şimdi istemiyorum yani. Biraz şey oluyor. Şimdi istemiyorum arkadaşlar. Nedeni var. Nedeni ise çünkü arkadaşlar tatlış çok tatlı ve ben onu daha sonra büyütmek istiyorum arkadaşlar. Tatlı olduğundan da uçabiliyordu arkadaşlar. Ama benim şu an daha çok o arkadaşlar büyüteceğim çok hayvan var ondan dolayı da. Neyse arkadaşlar, şimdi çantama ekleyeyim bunu. Böyle bir kombin, iyice bakın, yandan çeviriyorum. Hareket edince arkadan kar taneleri çıkıyor. Benim şapkamdan yani tacımdan. Bir de ayakkabımdan da böyle gökkuşağı çıkıyor. Arkadaşlar bu gökkuşağı ayakkabısı. Evet arkadaşlar, bir sonraki kombine geçelim. Bu da uçma zırhı olanlar için arkadaşlar. Bakın çok güzel değil mi? Çok güzelim arkadaşlar. Bu da çok güzel bir kombin arkadaşlar. Bir de arkadaşlar buradan uçabiliyor zaten arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Zaten uçma zırhınızı giyin ama şapkasını takmayın. Onun yerine bu saç ve bu yüz modelini yapın arkadaşlar. Bu şeyden varsa sizde hepsinden yapabilirsiniz. Bu da arkadaşlar bu kombin. Bu da yılbaşından gelen etkinlikler biraz karışık oldu. Yine yılbaşı tacım var ve gökkuşağı ayakkabım. Benim en sevdiğim gözlükler var.
Evet arkadaşlar, yüzüm böyle. Kulaklık şeyden arkadaşlar, ikinci yıl dönümü güncellemesinde gelmişti. Kod geldi arkadaşlar. O koddan çıktı. Evet arkadaşlar, bir de şurada üstünde yılbaşı güncellemesinden iki tane üst alt var. Ondan sizde varsa siz kullanabilirsiniz. Yani bu kombini yapabilirsiniz. Burada yılbaşından eldiven ve tacı var. Evet arkadaşlar, böyle iyice bakın. Arkadaşlar az önce kuşumun sesi geldi de mip mipledi. <laughs> Evet arkadaşlar, bu benim en sevdiğim kombinlerden birisi. Çok tatlıyım. Yine aynı şekilde arkadaşlar böyle bir kombin yapacaksınız. Kulaklıkları böyle. İyice bakın arkadaşlar. Harley Quinn'in saçından yaptım arkadaşlar. Tokaları da farklı. Bakın çok tatlı. Böyle olacak arkadaşlar. İsterseniz göremediyseniz de videoyu durdurup bakabilirsiniz. Bu da Elsa kombini. Let it go. Bu da Olaf koyacaktım da adını. Kardan adam koydum. Neyse arkadaşlar. Let it go. Bir tane çıkarsa diğerinin adını Olaf koyacağım. Let it go. Let it go. <laughs> Çok komik söyledim. Neyse arkadaşlar, bu da yılbaşından yine koddan gelen taç, üst ve etek ve ayakkabı. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Ben bunları çok sevdim ve böyle bir kombin yaptım. Neyse arkadaşlar, şimdi bakalım. Bakacağım arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, arkadaşlarım oyunda mı diye baktım da. Bir bakalım. Zeynep oyunda kimmiş ya? Melis oyunda. Bunlar kim arkadaşlar, tanıyor musunuz? Böyle kişiler var. Brawl Stars mı? Allah. Aa, Allah aşkına. Arkadaşlar herkes böyle şeyler yapıyor son dönemde. Brawl Stars herkes oynuyor. Benim arkadaşım da dahil. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben videomu burada bitireceğim. Sizi çok seviyorum. Durun arkadaşlar, en sevdiğim kombini yapayım. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Durun arkadaşlar, şey alayım. Bu sefer böyle videoyu bitireceğim arkadaşlar. Durun. Bekleyin arkadaşlar. Durun, şunu alacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Şarkı söylüyorum. Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bunu söylemeyi unuttum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.